T R iki Televizyonları Haber Merkezi'nden mutlu günler. Sevgili seyirciler, sizler için hazırladığımız Büyük Türkiye Gazetesi haberleriyle karşınızdayız. Fransız Le Point dergisinden çarpıcı başlık. Erdoğan Fatih olarak ilerliyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika ziyaretini merceğe alan Fransız Le Point dergisi, Erdoğan Fatih olarak ilerliyor ifadesini kullandı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dört gün sürecek olan Afrika ziyareti uluslararası basın ve özellikle Fransa medyası tarafından yakın markaja alınmış durumda. Paris merkezli haftalık Fransız dergisi Le Point de Erdoğan'ın Afrika ziyaretini değerlendirdi. Türkiye, Afrika, Recep Tayyip Erdoğan Fatih olarak ilerliyor başlığının kullanıldığı haberde, Türkiye Cumhurbaşkanı ülkesinin Afrika ile ilişkilerini sağlamlaştırmayı ve böylece uluslararası sahnede daha meşru bir konum elde etmeyi amaçlıyor ifadelerine yer verildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan çok net Doğu Akdeniz mesajı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'de meşru haklarımızın pazarlık konusu olmadığını ortaya koymak için harekete geçtik dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, geçen yıl gibi bu yılda çevrimiçi düzenlenen T R T World Forum'a görüntülü mesajla katıldı. Bu yılın teması olan güç ve paradoks ile büyük stratejinin güncel konularla ilgili olduğunu kaydeden Çavuşoğlu, büyük stratejinin tanımı gücün sadece tek yönünün, yani sert gücün ötesinde diplomatik, ekonomik ve hatta kültürel güç gibi farklı unsurları da içerecek şekilde genişlemektedir ifadesini kullandı. Çavuşoğlu, belirli bir güce sahip olmadan belirli hedeflere ulaşmanın zor olduğuna işaret ederek, son yirmi yılda artan ulusal gücümüz olmasaydı, bölgesel bir oyuncu ve dünya çapında saygı gören bir aktör olmak imkansız olurdu değerlendirmesinde bulundu. Korkudan duyulan saygının sürdürülebilir olmadığını vurgulayan Çavuşoğlu, çekim gücüyle kazanılan saygının uzun ömürlü olduğunu belirtti. Çavuşoğlu, Türkiye'nin güç anlayışının sert gücü merkeze almadığını belirterek, İşbirliği, dayanışma ve adalet, kendi kimliğimizin ve medeniyetimizin vazgeçilmez parçalarıdır. Ecdadımız adaletle yönetmiş, kalpleri ve zihinleri kazanarak saygı kazanmıştır. Bu nedenle bizim anlayışımıza göre güç, merhametli, akıllı ve meşru olmalıdır, dedi.
Gücün merhametli olması ifadesini detaylandıran Çavuşoğlu, ne kadar güçlüysen o kadar sorumlu olmalısın. Biz bu yüzden insani olarak tanımlıyoruz. Bu yüzden biz insani yardım konusunda en büyük olmasa da en cömert ülkeyiz diye konuştu. Mevlüt Çavuşoğlu akıllı gücün kullanıldığına da dikkati çekerek yumuşak ve sert güç unsurlarını akıllı bir şekilde birleştiriyoruz. Dış politikalarımızı da bu yüzden girişimci olarak tanımlıyoruz. Çünkü zorluklara cevap verebilmek için reaktif değil, proaktif bir dış politika gerektiğine inanıyoruz değerlendirmesinde bulundu. Uğur Şahin ve Özlem Türeci kanser aşısının tarihini verdi. Dünyada onaylanan ilk yeni tip koronavirüs aşısını geliştiren bilim insanları Profesör Doktor Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci, üzerinde çalıştıkları kanser aşılarının önümüzdeki iki üç yıl içinde piyasaya çıkabileceğini söyledi. A B D'li ilaç şirketi Pfizer ile birlikte dünyada onaylanan ilk yeni tip koronavirüs aşısını geliştiren BioNTech'in kurucu ortakları Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci Yunan basınına açıklamalarda bulundu. Koronavirüsün geleceğine dair yaptıkları açıklamada üçüncü doz aşının önemine dikkat çeken Uğur Şahin ve Özlem Türeci, m R N A tabanlı kanser aşısının da yolda olduğunu aktardı. Şahin, ikinci doz aşının ağır koronavirüs hastalığına karşı koruma sağladığını, bununla birlikte yapılacak üçüncü doz güçlendirici aşıyla enfeksiyonun tamamen önüne geçilebileceğini vurguladı. Türeci ise aşılarda kullandıkları teknolojiyi pandemi öncesinde aslında kanser aşısı geliştirmek için kullandıklarını söylerken, kanser aşılarının hali hazırda hastalara uygulanmak üzere tasarlandığını ve çok yüksek bir bağışıklık tepkisini harekete geçirmeyi amaçladıklarını söyledi. Türeci, aynı teknolojiyi kullanan koronavirüs aşılarının da aslında çok daha ağır bir hastalığa yani kansere karşı savaşmak üzere geliştirdiği için virüs üzerinde yüksek bir başarı sağladığını belirtti. Şahin, üzerinde çalıştıkları kanser aşılarının önümüzdeki iki üç yıl içinde piyasaya çıkabileceğini ve amaçlarının kanser hastalığında nüksetme probleminin önüne geçmek olduğunu belirtti. Abdülkadir Selvi, Kemal Kılıçdaroğlu özgüven zehirlenmesi yaşıyor. İktidar olursa maazallah. Abdülkadir Selvi, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetler iddialarını ortaya atarak hata yaptığını söyledi. Selvi, Kılıçdaroğlu'nun memurları da tehdit ettiğini öne sürdü. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bürokratlara yönelik yaptığı kanunsuz emirlere uymamaları çağrısına ilişkin olarak muhalefet şimdiden tehdit etmeye başlarsa yarın hasbelkader iktidar olsalar maazallah ne yaparlar? Sırrı Süreyya Önder'in dediği gibi kör bıçakla bekliyorlar.
Durumu. AK Parti ne kadar istese de C H P zihniyetinin değişmediğini böyle güzel anlatamazdı. O nedenle Kılıçdaroğlu'na bir teşekkür borçlular dedi. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı adaylığına hazırlayan iki ekip olduğunu belirtti ve biri başarılı bulduğum videoları hazırlayanlar, diğeri ise daha üstte bir strateji ekibi. Cumhurbaşkanı adaylığında Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın önüne geçmesi için taktikler veriyorlar. Başarılı da oldular. Anketlerde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'ndan yedi sekiz basamak aşağıda çıkan Kılıçdaroğlu hızlı bir tırmanışa geçti. Liderleri hazırlayan ekiplerinin olması, onların akil insanlardan oluşması kadar güzel bir şey yok. Ecevit'i ortaya çıkaran Mülkiyeliler olarak bilinen ekipti. Buraya kadar bir sorun yok. Bir süredir Kılıçdaroğlu'nun söylemi değişti, yürüyüşü değişti. Daha çok emir kipiyle konuşmaya başladı. Ama bir noktadan sonra özgüven zehirlenmesi işaretleri vermeye başladı. Son haftada iki büyük hata yaptı, dedi. Donald Trump'ın sitesini çökertip Cumhurbaşkanı Erdoğan fotoğrafı koymuştu. Sinoplu hacker ortaya çıktı. Eski A B D Başkanı Donald Trump'ın internet sitesini hackleyip sitede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu bir video yayınlayan Türk hacker ortaya çıktı. Yaptığı eylemi hacktivistlik olarak tanımlayan Türk hacker, A B D'nin İslam ve Türkiye düşmanlığı ile Fethullah Gülen'in teslim etmemesine tepki koyduğunu belirtti. Trump'ı muhbir olmaya davet etti. Eski A B D Başkanı Donald Trump, internet sitesinin bir Türk hacker tarafından ele geçirilmesi dünya gündemine oturdu. Root Ay Yıldız tarafından action donald trump nokta com adlı siteye iki gün önce erken saatlerde Kur'an-ı Kerim'den Haşr suresi on dokuzuncu ayeti ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bir videosu eklendi. Yaptığı eylem sonrası Root Ay Yıldız takma adını kullanan Can Cebeci ilk kez ortaya çıkarak İhlas Haber Ajansı'na açıklamalarda bulundu. Sinop'ta yaşayan ve on dokuz yaşında olduğu öğrenilen Can Cebeci, on yaşlarından itibaren öğrenmeye başladığını ve bug bounty yaparak ve siber güvenlik uzmanlığı ile kazanç sağladığını belirtti. Zarar verme taraftarı olmadığı görüşlerini duyurmak için hacktivistlik yaptığını da belirtti. Hedefinin Donald Trump olmadığını, Amerika'ya bir mesaj vermek istediğini belirten Can Cebeci, zarar taraftarı değiliz. Bu tamamen hacktivistlik kavramına giriyor. Siyah şapka, beyaz şapka gibi ayrımlanmış ama aslında bizde tamamen siyasi, dini, politik durumlar yattığı için bizim için herhangi bir şapka yok. Çünkü bu bizim hakkımıza yapılan bir saldırı. Gördüğünüz gibi Amerika'nın gerek FETÖ, gerek İslam'a karşı yaptığı davranışlardan dolayı bizim sesimizi çıkarmamız, zira Çin nasıl Doğu Türkistan'daki insanlara zulüm yapıyor, insanlar da çıkıp posterle bunu protesto ediyorsa biz de bunu internette, internet sitelerinden yapıyoruz.
Asıl hedef Amerika'nın İslam'a ve Türkiye'ye tutumu yüzünden oldu. Çünkü biz daha önce Amerika'nın önemli eyalet karakollarını da hackleyip tonlarca veriyi deşifre ettik. Onun yarısı, yanı sıra Joe Biden internet adresini de hackleyip A B D istihbarat raporlarında yer almıştık. Burada asıl amaç Amerika'nın Türkiye ve İslam'a karşı duruşu dedi. MİT mensubu veya polis olmadığını, kriz çıkarmayı da amaçlamadığını belirten Cebeci, bazı insanlar bizi popülizm yapmak için veya bağnazlık yapmak için yaptığımızı söylüyor. Hayır, biz sadece ülkemizi ve dinimizi seven gençleriz. Burada bizim amacımız aslında iki ülkeyi birbirine düşürüp siyasi bir kriz çıkarmak değil. Bunu da zaten hiç istemeyiz. Recep Tayyip Erdoğan'ın videosunu koymasıyla ilgili birçok kişinin eleştirdiği konu bu aslında. Zira ben başka bir siyasetçiyi koysam bu kadar tepki de almazdım. Bu kadar tartışma durumuna girmezdim. Yani biz kendisini seviyoruz. Gerek siyasi durumunda, gerek dini durumunda, gerek Türkiye Cumhuriyeti kalkınlığından dolayı seviyoruz. Herhangi bir bağımız da yok. Bazı FETÖ'cü gazetecilerin eyalet karakollarını da hackleyip tonlarca veriyi deşifre ettik. Onun yanı sıra Joe Biden internet adresini de hackleyip A B D istihbarat raporlarında yer almıştık. Burada asıl amaç Amerika'nın Türkiye ve İslam'a karşı duruşu dedi. Avrupa Birliği'nden açıklama, Türkiye kilit ortak olmaya devam ediyor. Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu üyesi Oliver Varhelyi, göç, terörle mücadele, ekonomi, ticaret, enerji ve ulaştırma gibi ortak çıkar alanlarında Türkiye kilit önemde ortak olmaya devam etmektedir, dedi. Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu üyesi Oliver Varhelyi, Avrupa Birliği'nin genişleme paketinde yer alan ülkelerle ilgili Avrupa Birliği Komisyonu'nca hazırlanan raporların açıklanmasından sonra basın toplantısı düzenledi. Oliver Varhelyi, göç, terörle mücadele, ekonomi, ticaret, enerji ve ulaştırma gibi ortak çıkar alanlarında Türkiye kilit önemde ortak olmaya devam etmektedir, dedi. Bu kapsamda iklim ve göç ile ilgili yüksek düzeyli diyaloglar yürütüldüğünü belirten Varhelyi, bunları yakında sağlık alanındaki yüksek düzeyli diyaloğun takip edeceğini aktardı. Haziran iki bin on dokuzda Avrupa Birliği'nin müzakerelerinin durma noktasına geldiğini belirterek yeni fasılların açılmayacağı ve kapanmayacağına yönelik açıklamasını hatırlatan Varhelyi, buna neden olan etkenlerin halen geçerli olduğunu, hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve temel haklar gibi alanlarda gerileme olduğunu savundu. Oliver Varhelyi, yine de Türkiye ile işbirliği ve diyalog iki bin yirmi birde artmıştır diye konuştu.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye artık aktör oldu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, bugün Türkiye ürettiği platformlar ve alt sistemlerinin yetenekleri sayesinde savunma sanayinde artık bir pazar değil, aktör konumuna dönüşmüştür dedi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Demir, Ankara'da bir otelde düzenlenen International Future Soldier Conference etkinliğine video mesaj gönderdi. Demir, bugün aslında bulunduğumuz salonda sizlerle birlikte olmayı planladık. Ancak dün kaybettiğimiz sektörümüzün çok kıymetli ismi Özdemir Bayraktar'ın cenaze töreni için İstanbul'dayız. Yerli ve milli İHA'larımızın öncü isimlerinden Özdemir abimize bir kez daha Allah'tan rahmet, Bayraktar ailesine ve sevenlere başsağlığı diliyorum diyerek konuşmasına başladı. Bildiğiniz gibi insanlık tarihi kadar eski olan harbin karakteri, çağın şartları, teknolojik değişimler, uygulanan stratejiler ve benzeri nedenlerle sürekli bir değişim içerisindeyken doğası sabittir. Harbin doğası değişmezdir. Harbin odağında insan vardır ve temelini insan doğasından alır. Mücadele eden güçlerin özünü insan teşkil eder. En nihayetinde tüm mücadele insanların çıkarlarına göre yapılır. Günümüzde harbi tanımlayan teknoloji ve kavramlar sürekli ve hızlı bir şekilde dönüşürken harbin doğası değişmezdir. Harbin odağında insan vardır, temelini insan doğasından alır. Günümüzde harbi tanımlayan teknoloji ve kavramlar savaşın birinci aktörü olan insan büyük ölçüde değişmeden kalmıştır. Bugün askerler daha eğilimli ve tarihsel emsallerinden daha donanımlı olabilir. Ancak performans yetenekleri benzer durumdadır. Türk bilim insanları buldu. Gargara yaparak korona testi çocuklar için devrim. Çocuklarda korona testini kolaylaştıracak buluş gerçekleşti. P C R ya da antijen testlerinde pamuklu bir çubukla burundan boğazın arka duvarına dokunarak alınan sürüntü örneğinin incelenmesiyle kovid on dokuz saptanıyor. Türk bilim insanları burundan sürüntü yerine yeni bir yöntemi bilim dünyasına kazandırdı. Gelişmeleri aktardık. Yarın sabah görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, esen kalın.